Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Murat bu bir çift bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur.
Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Lan bok mu yedim ben? Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkek? Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz?
Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Allah kabul etsin. Al hanım, al ciğeri.
Ay bana mı bu? Ya bu kadın ne bakıyorsun? Kavur da yiyelim ciğeri Allah'ım ya.
Öyle tamam yapıyorum.
Oh Selma teyze elinize sağlık. Yemek şahane olmuş.
Afiyet olsun evladım.
Eline sağlık anne. Evleneli 2 yıl oldu. Sen niye anneme hala Selma teyze diyorsun? Allah Allah, ne alakası var ya?
Geldiğinde anne diyeceksin, duyacağım.
Tamam gelsin söylerim, Allah Allah.
Çay da geldi.
Sana yazıklar olsun, ona anne dedin değil mi? Allah'ım ben ne bak ilk pişik olduğunda aldığımız pudra, ben hala bunun kutusunu saklıyorum oğlum. Sana çok sevdiğin yemekleri git anne dediğin kadına yaptır o zaman. Bugün bunu yapar, yarın evinde karısının üstüne yapar Allah'ım. Selma Hanım.